Manita kız arkadaşı için kullanılan çok kaba bir terimdir. Çok da kabadır. Aslında Türk Dil Kurumu'na göre alavere dalavere, hırsızlık, gırgır şamata anlamlarına da gelmektedir. Öğrenci evi bir manitayı ağırlamak için uygun bir ortam değildir. Ancak insanın erkek olanı manitayı evde ağırlamak zorundadır. Çünkü o hormonları biraz rahat ettirmek gerekir. Öğrenci evinde genel bir kural vardır. O kural da şudur. İşler imece usulüyle yürütülür. Bulaşık sırayla yıkanır, yemek sırayla yapılır. Temizlik her seferinde sıra değiştirir. Bu kural sadece manitada değişir. Manita sırayla şey olmaz. Öğrenci evine getirilen manitada dikkat edilmesi gereken kurallar vardır. Bir manita kadın olmalıdır. 2. Evde üstüne yatılabilecek temiz bir cisim olmalıdır. Yatak, böceksiz kanepe, ekmek kırıntısız halı vesaire gibi. Sonuçta manitanızın sırtına taş fırın ekmeği kırıntısı yapışmasını istemezsiniz. En önemli kuralsa üçüncü kuraldır. Manita gelecekse diğer ev arkadaşları evi boşaltmalıdır. Sağda solda dolaşmamalıdır. Sonuçta manita ile yapılan iş radyo tiyatrosu değil, seks. Evdeki dört sapın tüm olayı dinlemesi hoş olmaz. Zira insanın erkek olanı saçmadır. Sırf komiklik olsun diye siz sevişirken mesaj atarlar, kapıyı tırmıklarlar, gülüşürler. Sevişmeniz kaçar, bunlara dikkat edin. Hadi manitanız bol olsun.